Ali Aras, Atlas, ne yapıyorsunuz siz böyle?
Köpeklerine bakıyoruz.
Aa, pijama maskeleri mi izliyorsunuz?
Evet, çok komik. Ama başka
Maskeli uçtu mu? Nasıl uçtu?
Ama başka
Vay Atlas, öyle mi uçtu maskeli?
Kertenkele.
Kertenkele mi?
Anne.
Bunun adı ne?
Kedi çocuk. Kedi
Aa, o da kedi çocuk muydu?
koşuyor bak sonra gibi.
Hangisi öyle koşuyor? Kertenkele mi?
Ya. Kedi çocuk.
Kedi çocuk çok mu hızlı koşuyor?
Evet böyle.
Hmm. Aras, anneciğim, Atlas. Aa, çocuklar yine iyice televizyona daldınız siz. Ali Aras, sen bu pijama maskeleri çok seviyorsun ve her fırsatta açıyorsun anneciğim ama.
Evet.
Ama anneciğim yetmez mi bu kadar?
Yetmez.
Hadi gidin birazcık oyuncaklarınızla oynayın.
Hayır. Hayır.
Kitap okuyun.
Hayır. Başka baba.
Aa, Atlas da maskeliler diyor ya.
Başka
Çocuklar siz iyice kafayı yemişsiniz bu maskelilerle. Ay bu böyle olmayacak.
Maskeler, bize maskeler. <laughs>
Bak bak iyice çıldırdılar maskeliler diye.
Anne ben nasıl fırlıyorlar? Orlando.
Oğlum yeter bu kadar fırlama yeter. Allah Allah yeter ya, olmayacak bu böyle. En iyisi ben şu pijama maskeleri kapatayım da kurtulayım ya.
Anne. Anne bak şimdi. Ay, ay.
Yoksa yok bunlar susmayacaklar. Odalarına da gitmeyecekler. En iyisi kapatayım. Aa. Ali Aras neden kapanmıyor?
İşte kapat.
Ali Aras yoksa kapatmayayım diye kumandanın pillerini mi çıkardın?
Evet.
Evet mi? Of Ali Aras ya. Bakayım pillerim yok. Aa, pilleri de var. Ali Aras beni mi kandırdın sen?
Evet. Anne bak bu kapanmaz ki.
Ali Aras kapatıyorum. Aa, olmuyor bu böyle. Ali Aras o zaman nasıl kapatacağımı çok iyi biliyorsun sen. Sihir yapacağım.
Hayır, hayır, hayır sinirlendim ama sinirlendim olsun ben.
Sihirle kapatacağım. Sen bozamazsın benim sihirlerimi. Gücüm yeter.
Elini aldım, aldım, aldım.
<laughs> Ali Aras beni sinirlendirme, kapatacağım diyorum sana.
<laughs> Annem.
Kapatıyorum hadi. Okus pokus pijama maskeler elime gelsin. Pijama maskelerin hepsi elimde. Ali Aras gördün mü?
Anne ya.
Hani bana engel olamayacağını söylemiştim sana.
Ben bunları alacağım.
Ali Aras hayır alamazsın tabii ki de. Aa hayır çocuklar pijama maskeleri size vermeyeceğim.
Ne canım da kapattım bizi.
Anneciğim tabii ki de kapanır. Çünkü pijama maskeleri aldım. Pijama maskeleri olmadan nasıl izleyeceksiniz? Ali Aras şimdi ben bunların hepsini alıp kapının önüne koyacağım. Bırak anneciğim. Ya oğlum bıraksana. Aa. Engel olamayacağını söyledim değil mi anneciğim? Bırak. Bizi bırak. Ya bırak dedim. Aa, engel olamazsın bizi. Ya bırak diyorum bırak. Aa, nasıl kurtulacağız biz bu kadının elinden ya? Ya hayır hayır dedim, hayır kurtulamazsınız işte, kurtulamazsınız, durun. Kapının önüne koyacağım sizi, ben biz sizden kurtulacağız. Of yeter ya. Yeter.
Aa, heh, koydum. Neyse giderler bunlar herhalde ya. Şu kapıyı da kapatayım, kilitleyeyim. Bir de kilitleyeyim. Oh be, kurtulduk sonunda şu pijama maskelilerden.
Engel olamaz ya. Ben oyununu oynarım. Anca bu kadar. Arabacı.
Bu sesler ne ya? Bu sesler ne? Ali Aras sen ne yapıyorsun? Of Ali Aras ya anneciğim, televizyondan kapatıyorum. Şimdi telefondan oyununu mu açıyorsun Ali Aras? Kafayı yemişsin pijama maskelerle ya. Sürekli pijama maskeler, pijama maskeler ya. Ali Aras ben sana biraz televizyondan uzaklaş git odana oyuncaklarını oyna demedim mi oğlum? Şimdi telefonu almış eline, bak hiç beni duyuyor mu? Hiç beni duyuyor mu? Ali Aras ben kime diyorum kime? Aa, iyice dalmış oyun oynuyor bak bak bak. Ali Aras diyorum. Cevap versene oğlum. Kafayı mı yedin?
Ee.
Ali Aras. Ver bakalım, ver o telefonu bana. Ver o telefonu. Telefonu ver dedim sana.
Öyle.
Ver bakalım, ver. Heh, ver. Birini alıyorum, birini açıyorsun. Birini alıyorum, birini açıyorsun. Ya gördün mü, kapı çaldı. Kesin pijama maskeliler geldi Ali Aras.
Anne pijama askerler de Anne kapıyı aç, kapıyı aç.
Evet, kesin onlar geldi Ali Aras. Ay nasıl açacağım kapıyı ya? Şuradan bir bakayım, pijama maskeliler mi gelmiş? Ay ışık da yanıyor ama kimse gözükmüyor. Geldiler mi acaba? Bir de kapıdan duyayım. Aa, ses gelmiyor. Bu pijama maskeliler küçük ya. Herhalde boyları yetişmiyor. Neyse ben bir açayım da bakayım. Ay baykuş kız gelmiş, hemen kapatmam lazım. Ay kapatayım. Oh be, baykuş kız gelmiş. Ay Ali Aras, Ali Aras baykuş kız gelmiş anneciğim.
Niye kapattın?
Ya anneciğim ben şimdi bunlara sinirlendim. Ben bunları kapının önüne koydum ya. Baykuş kız bana sinirlenir diye ben de kapıyı kapattım. Ne bileyim ya.
Ne yaptın ya? Bunlar çok iyiler. Niye bunların kapıyı kapattın?
Ya anneciğim sen doğru söylüyorsun, haklısın. Aslında pijama maskeliler iyi karakterler ama of ne bileyim Ali Aras ya. Bir an kapı çalınca ben de baykuş kızı gördüm, hemen kapıyı kapattım yüzüne ya. Of neyse hadi hadi Ali Aras içeri gidelim, boş ver.
Ben pijama, pijama maskeleri çok seviyorum. Niye engel oluyorsun istememe?
Ya Ali Aras çok fazla televizyona bak. Aa Ali Aras ne oluyor? Ali Aras galiba çok geç kaldık anneciğim. Pijama maskeliler çoktan evin içine girdi bile. Ne yapacağız şimdi? Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin yavrum evladım?
Artık anne.
Aa bu çocuklara bir haller oldu. Ay yok bu böyle olmayacak. Ben hemen içeri giriyorum. Ay yok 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 böyle olmayacak bu. Ay ne yapsak? Nasıl kurtulacağız biz bu pijama maskelilerden ya? Engel olamazsın. Kaçacağız, kurtulacağız buradan. Evet, bize engel olamayacaksın. Sen kim oluyorsun ha? Hemen söyle bize. Bulamazsın bizi. Boşu boşuna arama. Ali Aras bu ne ya? Ali Aras bu pijama maskelilerin sesi anneciğim. Nereye girdiler bunlar? Nereye saklandı? Ali Aras hemen koltukların arkasına bak. Çabuk çabuk. Atla sen de masanın altına bak. Nereye girdi bunlar ya? Oğlum hadi hadi.
Anne da benim odam.
Bak, baksana.
Anneciğim ses buradan geliyor. Önce bu odayı aramamız lazım.
Anne.
Kaçacağız. Kurtulacağız buradan. Sus ay kız sus. Niye planlarımızı söylüyorsun sen şimdi? Kaçacaksak kaçacağız. Niye bizi ele veriyorsun? Sinirlendirme beni. Romeo tamam ya, özür dilerim tamam. Romeo diyor, ay kız diyor. Anneciğim bunlar kim ya?
Bunlar kötü şeyler. Anne pijama maskelerin savaşları.
<gasps> Bunlar pijama maskelerin kötü karakterleri mi?
Evet.
Ali Aras bunlar niye geldi anneciğim bizim evimize?
Bilmiyorum herhalde, bilmiyorum ki.
Acaba pijama maskeleri kurtarmaya mı geldiler?
Anne yok artık. Pijama maskelerle seni kurtarmazlar.
Öyle mi diyorsun? Ay Ali Aras, Ali Aras o zaman hemen hadi hadi arayıp bunları bulup evimizden göndermemiz lazım ya.
Anne balıklarda yok.
Ali Aras aklıma bir fikir geldi.
Nerede?
Ne yapalım biliyor musun anneciğim? Pijama maskelileri alalım kapının önünden. Bunları tekrar televizyona gönderelim. Bu kötü karakterleri de alalım çöpe atalım. Bunlar artık pijama maskelerde olmasınlar. Pijama maskeleri de kötü davranmasınlar.
Anne tamam annem, bunların hepsini tuzağa koyalım. Artık sinirim bozuluyor.
Tamam ama önce önce Ali Aras kötü karakterleri bulmamız lazım. Önce neydi? Romeo neydi bir de? Ay kız mıydı?
Ee.
Tamam hadi kalk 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 hemen onları bulalım.
Hadi kalk, hadi kalk.
Nerede bunlar ya, nerede? Nerede bunlar? Uf, nereye saklandılar acaba ya? Üf, küçücük de bir şeyler, nasıl bulacağız biz bunları ya?
Anne bulamayacağız galiba. Bu evimizde kurtulamayız. Bunlardan nasıl kurtulacağız bilmiyorum.
Anneciğim hemen pes etmek yok ya. Ara diyorum sana, hadi her yere ara. Şu sandalyelerin içlerine de bakalım. Ah Ali Aras buldum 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 Ali Aras buldum buldum buldum.
Ye.
Ali Aras bu neydi ya, bunun adı neydi? Ay kız mıydı?
Ay kızı.
Ay hiç de ay kızına benzemiyorsun sen ya. Hem ay kızı hem de kötü karakter. Böyle olur mu ya, baksana siyah siyah maskeleri takmış. Ay Ali Aras ne yapacağız şimdi? Of şimdi diğeri neydi? Romeo muydu? Romeo'ydu. Şimdi onu bulmamız lazım. Ha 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 ay kızına bak ya, yakalandı saftirik. Ama beni bulamayacaklar. Kesinlikle beni bulamazlar. Çünkü ben ay kızdan daha güçlüyüm. Ay Ali Aras baksana sesleri geliyor. Ali Aras en yakın nereden geliyor ses anneciğim bak. Aa sanki buralardan geliyor. Ali Aras şu Pikachu'nun arkasına mı saklandı acaba?
Ben Pikachu'nun arasında başıma.
Yok burada da yoklar. Bak anneciğim. Aa bulduk. Bulduk Ali Aras, bulduk bulduk, bunu da bulduk. Ali Aras bunu da bulduk. Anneciğim gördün mü?
Yeah!
Kötü karakterleri yakaladık Ali Aras.
Yeah.
Ne yapacağız şimdi bunları? Ne yapalım? Çöpe mi atalım?
Olur anne, çöpe atalım, bunlardan kurtulamayız.
Hayır, hayır. Sakın, sakın bizi çöpe atmayın. Sakın dedim. Ya lütfen bizi çöpe atmayın lütfen. Söz veriyoruz bundan sonra çok iyi karakterler olacağız lütfen. Hayır, hayır tabii ki de hayır, size inanmıyorum ya. Siz gideceksiniz, ondan sonra ben pijama maskeleri çıkaracağım. Hadi gel anneciğim hemen bunları çöpe atalım.
Bunlardan kurtulamayız.
Hayır, hayır. Sakın bizi çöpe atmayın. Ya sus ya sus. Aa ne kadar da çok konuşuyorsunuz siz ya.
Öf, atacağım işte atacağım. Oh be, sonunda kurtulduk kötü karakterlerden.
Kurtulduk. Gel.
Şimdi kapıyı açalım, pijama maskeleri alalım, tamam mı anneciğim? Hadi gel. Hadi hadi hemen hemen pijama maskeleri alalım yanımıza. Al bakalım, al şu pijama maskeleri al. Hadi aldım hepsini.
Yemek.
Hadi bakalım gir içeriye. Oh. Ali Aras hadi şimdi hemen onları tekrar geldikleri yere göre gönderelim.
Anne bir, bir, iki, üç, dört,
Ya pijama maskeliler ya. Çok özür dilerim sizden. Ya bizim değerimizi anladın mı şimdi?
bir, iki,
Evet evet ya, çok özür dilerim pijama maskeliler ya.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Aslında siz iyi karakterlermişsiniz. Kötü olan karakterler başkaymış. Evet biz iyiyiz ve insanlara sürekli yardım ediyoruz. Ama yardım edebilmemiz için hemen geri dönmemiz lazım. Bizi çok merak etmişlerdir. Tamam siz hiç merak etmeyin. Ben şimdi hemen sizi geldiğiniz yere tekrar geri göndereceğim.
Bir, iki, üç.
Ali Aras hazır mısın anneciğim?
Hazır, ben onları sayıyorum.
Tamam anneciğim hadi. Hadi hemen ver. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sağ olun. Lütfen bizi acele edin gönderin. Tamam tamam sen hiç merak etme, hemen göndereceğim.
Hala da ben seri yapacağım.
Tamam anneciğim hadi.
Dokuz, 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 yedi, bir.
Okus pokus pijama maskeliler eski yerlerine gitsin. Gittiler. Ali Aras gitmişler pijama maskeler. Baksana baykuş kız. Baykuş kız yerine gitmiş. Tamam. Bu sefer kertenkele de gitmiş yerine.
Kel kel kel. Kedi çocuk.
Evet.
Kedi çocuk. Kedi.
Bu sefer kedi çocuk da gitmiş. Evet. Ali Aras yaşasın. Onları yerlerine gönderebildik.